Aleykümselam abi, hoş geldin.
Evet.
Alacak mısınız? 4010 liradan satıyoruz şu an.
Yüksek dediğim abi. Ben hep senden alıyorum.
Kaç gram alacaksınız?
15-20 civarında bir şey.
Yani ne alacaksınız?
Ajda.
Ajda bilezik. 4000 lira olsun. Yani zaten bunun alımı da 3935, yani 65 lira gramında normal al sattım. Bir de sen altın vermeyeceksin, TL vereceksin değil mi? Tabii biz bunun hurdasını da 3950-55'ten alacağız. Yani gramında 45 lira normal.
975 verdiler.
Biz o fiyatlara veremiyoruz. Yani nasıl oluyor bilemiyorum. Ben hani Yok, biz uygun yardımcı oluyoruz.
Sen uygun veriyordun bana, bura veriyordu. Bir arkadaş vardı.
Yani şöyle. Şimdi sen bana ödeme nasıl olacak? Nakit ya da havale.
Havale.
Havale. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi sen bana 3955'ten ben bunun hurdasını alacağım. 45 lirada bunun yapımında normal. 25 TL 10 gram alsan 250 TL. 40 bin liralık bir üründe 250 TL için ben hani müşteriyi boş çıkartmam. Yani bizim kazancımız çok fazla yok bu Ajda'da.
Doğru.
Yatırım. Yatırım ürünü alıyorsun.
Aynen. Tamam, teşekkürler abi.
Rica ederim. Görüşürüz. Sağ ol. Abi hoş geldiniz.
Bildiğimiz yerden şaşmayalım.
Yani ben az önce de söylemiştim hani
Ya şimdi o fiyatı verdi ama Mert hep şimdi
Tabii.
Yani size geliyorum
Biz hani dediğim gibi abi hani bizim hani fiyatlarımız uygun. Hani yüksek çalışmıyoruz. Bileziğimiz TSE onaylı, garantilidir. Herhangi bir problem sorun yaşamazsınız.
15.
10.
Bir Ajda için yardımcı olabilir miyim?
Yani ama şey Mert'in aldığı Yani
Ha, arkadaş tanır beni.
Mete kalk oradan bu tarafa gel burada. Hani 3975'den hani fiyat aldı ama geldi yine benden 4010'dan ya da 4000 liradan aldı.
Buyur hocam.
Anlatabildim mi?